Aslında hemen şöyle başlayabiliriz. E, hayvanlar gerek Türk hukukunda olsun gerek yabancı hukuklarda bir hakkın sahibi değil, konusu oluyorlar. Dolayısıyla biz burada bir yanıt ararken klasik borçlar hukuku, eşya hukuku, aile hukuku kurallarına göre bir sonuca varmamız lazım. Bu durumda da eşler boşanıyor. Ne yapacaklar? En arzu ettiğimiz boşanma şekli zaten anlaşmalı boşanma. Bu kapsamda da eşler anlaşmalı boşanma protokollerinde evcil hayvanlarının kimde kalacağını kararlaştırabilirler. Diğer kendine kalmayan eşin hangi zamanda hayvanı ziyaret edebileceğini tıpkı bir çocuk gibi kararlaştırabilirler. Ve hatta yine bu hayvanın bakım masraflarında bu sözleşmede kararlaştırmaları gayet mümkün. Ve bu anlaşmalı boşanma protokolü de onun hakim tarafından onaylandıktan, taraflar boşandıktan sonra da o mahkeme kararının bir hükmü gibi tamamen yerine getirilmesi mümkün hale geliyor. Anlaşmalı boşanmada bu konuda uzlaşmasalar da boşandıktan sonra yine bu eski eşler, artık öyle ifade etmemiz daha doğru olur. Yine hayvanı ne zaman göreceklerini, kimde kalacağını ve bakım masraflarını e, tamamen serbest bir şekilde kararlaştırabiliyorlar. E, Bu da sıradan bir hani borçlar hukuku sözleşmesi gibi bir tarafı yerine getirmediği takdirde dava ve icra yoluyla yerine getirilmesi mümkün hale geliyor. Eşler e, hayvanın akıbeti konusunda anlaşmadığı takdirde ise artık hani bu hayvanı bir eşya gibi mütalaa edip değerlendirerek akıbetini tespit etmemiz gerekecek. Bu durumda birkaç gene farklı olasılığı dikkate almamız gerekiyor. Hayvan eşlerden birisinin kendisinin satın aldığı, kendine ait, kendini sahiplendiği bir hayvan olduğu takdirde boşanma durumunda yine o eşte kalacaktır. Başka da bir buna bir hani aile hukuku hükümlerimizde, eşya hukuku hükümlerimizde başka bir cevap bulmamız mümkün değil. Buna karşılık hayvanı eşler evlilikleri süresince birlikte edindikleri durumda, sahiplendikleri durumda ise bu hayvanımız artık bu eşlerimizin ortak mülkiyetinde sayılıyor. Bu durumda da boşanma aşamasında o paylı mülkiyeti, ortak mülkiyetteki varlıklar bakımından kanunumuz bir hak tanıyor. Hayvanın kendisinde, daha doğrusu eşyanında olarak ifade edebiliriz. Eşya kimde kalması daha yüksek bir menfaati e, getiriyor ise o kapsamda e, yüksek menfaati olan eşin bir alım hakkı söz konusu olmakta. Bunu hayvana da aktarmamız mümkün. Dolayısıyla hayvanın hangi eşte kalması daha büyük önem arz ediyorsa, hayvanın ve ilgili eşin faydasına olacaksa boşanma davası kapsamında veya daha sonra mal rejiminin paylaşılması aşamasında bu hayvan benim olsun şeklinde bir talepte bulunulması mümkün ve bu durumda da hakimin uygun bir alım bedeli de tespit etmesi gerekiyor yasa hükmü gereğince.
Diğer taraftan ilk olasılıkta ifade ettiğimiz gibi hayvan eşlerden birisine ait ama diyelim ki evlilik süresince kendisine ait olmayan eş bakımından bu hayvan çok daha büyük bir yakınlık, ilgi görmüş ve maddi bağ olmasa bile manevi bağ diğer eşte söz konusu olabilir. Burada kanunumuz açık bir yanıt vermiyor maalesef ki bunun da aslında temelinde kanunların e, kaleme alındığı dönemlerde hayvanlara ilişkin insan anlayışı, insan bilinci o kadar ileride değildi. Bu nedenle de bu konuda bir kanun boşluğu olduğundan hareketle yine benzer bir alım hakkının tanınması gerektiği kanısındayım.